Kadın ne erkek elbisesi giymeli ne de giydiği elbise erkek elbisesine benzemelidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadın elbisesi giyen erkekle erkek elbisesi giyen kadını lanetlemiştir. Bakın bu lanet belki size basit geliyor ama ben bu kelimeyi biraz daha açayım. Resulullah'ın lanetlediği bir insana Allah rahmet etmez. Allah'ın rahmet etmediği insan da cennete giremez. Yani o lanet senin üzerine geldiyse cehenneme girersin demektir bu. Örtünme Müslüman kadına zorluk değil, bilakis onun şeref ve haysiyetini korumaktır. Kadınların iffetini koruduğu gibi toplumu da fitne ve fuhuşun yapılmasından korur. Ki bunlar bu elbiselerle erkeklerin kalplerini çelmek için gezerken kırıtarak yürürler. Saçlarını da deve hörgüçlerine benzetirler, topuz yaparlar. Onlar cennete girmeyecekleri gibi